Hepinize merhaba üçüncü sınıf öğrencileri. Bugünkü konumuz kesirler. Aslında birçoğumuz kesirler konusunu biliyoruz. Çünkü birinci ve ikinci sınıfta da kesirlere ufak bir giriş yapmıştık. Birinci ve ikinci sınıfta bütün, yarım, çeyrek kavramlarını öğrenerek aslında üçüncü sınıf için bir hazırlık yapmıştık. Ama ufak bir tekrar yaparak hatırlamakta fayda var. Bütün kavramı bir nesnenin ya da herhangi bir varlığın parçalanmadan veya bölünmeden önceki halidir. Örneğin bir bütün karpuz. Gördüğünüz gibi karpuz hiç kesilmemiş, yani bütün olarak duruyor. Yarım kavramı ise bir bütünü ortadan ikiye böldüğümüzde oluşan her iki eş parçayı veriyor bize. Mesela az önceki karpuzu ortadan tam ikiye böldüğümüzde ekranda gördüğünüz iki eş yarım karpuz oluşuyor. Çeyrek kavramı ise oluşan yarımların da tekrar ikiye bölünmesi. Yani ekrandaki iki yarım karpuzun her birini tekrar ortadan ikiye böldüğümüzde yarımın yarısı olarak çeyrekleri elde ediyoruz. Ve dikkat ederseniz bütün olan karpuzu dörde böldüğümüzde de aslında çeyrek elde etmiş oluyoruz. Peki kesir nedir? Gelelim konumuz olan kesirlere. Arkadaşlar yine bir karpuz düşünün. Ama bu sefer illa yarıya bölmeye veya çeyreğe bölmeye gerek kalmadan canınız kaça bölmek istiyorsa ona bölün. İşte o böldüğünüz parçalardan bir tanesi veya birkaç tanesinin oluşturduğu sayıya kesir diyeceğiz. Ama arkadaşlar kesirlerin özel bir gösterimi olacak. Yani kendisine ait bir çizgisi olacak. Hadi o kesir çizgisini çizelim. Kesir çizgisinin hemen üstündeki sayıya pay, hemen altındaki sayıya ise payda diyeceğiz. Kesirlerimizi ise pay bölü payda şeklinde okuyacağız. Daha güzel anlatmak için birazdan örnekler yapacağız. Peki pay ve payda nedir? İşte burayı çok iyi dinliyoruz arkadaşlar. Paydadaki sayı sizin bütün bir parçayı kaça böldüğünüzü, pay kısmındaki sayı ise böldüğünüz parçalardan kaç tanesini aldığınızı veya kullanacağınızı temsil edecek. Hadi yine karpuzumuz üzerinden devam edelim. Elimizde bir bütün karpuz var ve ben bu karpuzu beşe bölmek istiyorum. Kaça bölmek istiyorum? beşe. O zaman bölmek istediğim parça sayısını paydaya yazıyorum. Kesir çizgimizi çektik ve payda kısmına beşi yazdık. Peki beşe böldüm. Parçaları da ekranda görüyorsunuz. Ben bunlardan iki tanesini almak ve yemek istiyorum. Kaç tane yiyeceğim? İki tane. O zaman yemek istediğim parça sayısını ise pay kısmına yazacağım. Yani aslında ben bu karpuzun iki bölü beşini yemiş olacağım. Hadi gelin birkaç örnekle pekiştirelim. Ekranda bir kesir görüyorsunuz. Pay kısmında üç, payda kısmında ise dört yazıyor. Nasıl okuyoruz? üç bölü dört veya dört tane de üç şeklinde okuyabilirsiniz. İsterseniz dört tane de üç demek yerine daha profesyonelce dursun diye dörtte üç de diyebilirsiniz. dörtte üç. Peki üç bölü dört nasıl bir problemde karşımıza çıkabilir düşünelim. Mesela dörde bölünmüş bir muzun üç tanesini söylemek istediğimizde arkadaşlar. Bir muzu önce dörde bölüyoruz. Şimdi bu dörde bölünmüş muz parçalarının üç tanesini belirtmek istediğimde dört parça muzda üç parça muz demek istediğim için üç bölü dört kesrini ifade edebilirim. Ya da başka bir örnekle devam edersek ekranda beş bölü yedi görüyoruz. beş bölü yedi ya da yedide beş veya günlük hayattan bir problemle anlatmak istersek yediye bölünmüş bir ekmeğin beş dilimini söyleyebiliriz. Şimdi bu yedi parça ekmek diliminden beş tanesini belirtmek istediğimizde biz beş bölü yedi kesrini söyleyebiliriz. Kesirler geometrik şekiller üzerinde de gösterilebilir arkadaşlar. Nasıl mı? Mesela bir dairenin dörde bölündüğünü düşünün. Önce bir daire çizelim. Şimdi dörde bölelim ama dört eş parçaya bölüyoruz, unutmayın. Ortadan bir çizgi ve soldan sağa bir çizgi daha. Gördüğünüz gibi dört tane eş parça oluşturduk ve bir parçası boyalı olsun. Hadi boyayalım. Bunu bir kesir ile ifade etmek istersek kaça bölünmüş? dörde. O zaman dördü paydaya yazıyoruz. Hadi kesir çizgimizi çekelim ve payda kısmına dördü yazalım. Kaç tanesi boyanmış? Bir tanesi. O zaman bunu da pay kısmına yazacağız. Hadi gidelim bir sayısını da pay kısmına yazalım. Ve böylece dairede gösterilen boyalı kısmın kesir halinde ifade edilişi bir bölü dört olur veya dörtte bir şeklinde okunur. Hadi gelin çok lezzetli bir pizza üzerinde kesirleri yazalım. Kocaman bir pizza düşünün. Pizza altı parçadan oluşuyor. Ama pizzanın üzerindeki malzemeler karışık olarak değil de dilim dilim dağıtılmış diyelim. Şimdi biz bu pizzanın kaçta kaçı mantarlıdır? Bunu kesirlerle yazalım. Öncelikle pay bölü payda şeklinde yazacağımız için pay ve payda kısımlarının ne işe yaradığını bir tekrar edelim. Payda neydi arkadaşlar? Payda dediğimiz kısım bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğüydü. E biz pizzamızı kaça böldük? altıya. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Payda kısmına altı yazmamız gerekiyor. Peki pay kısmına ne yazacağız?
Bizden soruda pizzanın kaçta kaçı mantarlıdır demişti. Yani mantarlı kısımların sayısını alacağız. Mantarlı kısımların sayısı ne? Hadi okla gösterelim. Birinci dilim, ikinci dilim. Yani iki dilim mantarlı kısmımız var. O zaman pay kısmına yazacağımız sayı iki. Demek ki bu pizzanın iki bölü altısı mantarlıdır diyeceğiz. Hadi şimdi hep beraber bir de sosisli kısımların pizzanın kaçta kaçını oluşturduğunu bulalım. Pizzamız altı parçaya bölünmüştü. O zaman paydaya altıyı yazdık bile. Sosisli kısımların sayısı ise bir. Gördüğünüz gibi ekranda okla gösteriyoruz. Ve paya ne yazmamız gerekiyor? bir. Çünkü bizden istenilen kısım sosisliler. Sosislilerden de bir tane var. Hadi bunu da pay kısmına yazalım ve pizzamızın kaçta kaçı sosisliden oluşuyormuş hep beraber okuyalım. bir bölü altı, yani altıda biri sosisli diyebiliriz. Geriye kalan zeytinli kısımları ise size ödev olarak bırakıyorum ve yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Evet, bir de sizinle kesirlerin sayı doğrusunda nasıl gösterildiğini öğrenelim. Mesela beş bölü sekiz kesiriyle başlayalım. Ne kadar zor gibi dursa da aslında çok kolay bir konu. Öncelikle size söylemek istediğim önemli bir not var. beş sayısının sekize bölündüğünden bahsediyor arkadaşlar. beş, sekizden daha küçük bir sayı olduğu için beşi kendisinden daha daha büyük sayılara böldüğümüzde inanılmaz minik parçalar elde ediyoruz. Bu yüzden yeni oluşacak minik sayılarımız sıfır ile bir arasında olmak zorunda. Bunları ileride daha da detaylandıracağız. Ama şimdilik küçük sayıların kendisinden daha büyük sayılara bölünmesiyle oluşacak minik sayıların sayı doğrusunda sıfır ve bir arasında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi beş sekize bölündüğünde çok küçük parçalar oluşacağı için sayı doğrusu çizerek sıfır ve biri işaretliyoruz. sıfır ve biri işaretlerken arkadaşlar sıfır ve birin arasını bayağı bir boşluk bırakıyoruz. Kesrimiz beş bölü sekiz. Yani payda kısmı bize sıfır ve bir arasındaki bu boşluğun kaça bölündüğünü söylüyor aslında. Kaça bölünmüş? sekize. O zaman biz de gidip eşit aralıklarla şöyle güzelce sekize bölelim. Bölerken tüm aralıkların eşit olmasına önem gösteriyoruz arkadaşlar. Kesrimizde pay kısmında yazan beş bizim bu sayı doğrusunda kaç parça ilerleyeceğimizi, kaç parçayı alacağımızı gösteriyor arkadaşlar. Yani sıfırdan başlayarak beş parça gitmemiz gerektiğini söylüyor. Hadi üstten oklar çıkararak beş tane parça kadar gidelim. Sıfırdan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İşte durduk. Pay kısmında yazan sayı kadar durduğumuzda durduğumuz kısım bizim için kesrin sayı doğrusundaki yerini gösteriyor arkadaşlar. İşte bu kadar kolay. Tekrar ediyoruz. Ne yapıyormuşuz? Öncelikle sıfır ve bir arasını kocaman açıp paydada yazan sayı kadar eş parçalara bölüp pay kısmında yazan sayı kadar da ilerliyoruz ve durduğumuz yer o kesrin bize sayı doğrusundaki yerini veriyor. O zaman size bir ödev daha bırakıyorum. üç bölü beş kesrinin durduğu yer aşağıdaki sayı doğrusunda hangi şekil üzerindedir? Kalbin üzerinde mi? Yıldızın üzerinde mi? Çiçeğin üzerinde mi? Güneşin üzerinde mi? Yoksa ayın üzerinde mi? Evet, cevapları yoruma bekliyorum. Bugün size iki tane ödev bıraktım. Sizin gibi akıllı çocukların bu ödevleri doğru yapacağını ve çok güzel yapacağını biliyorum. Evet, tatlı mı tatlı üçüncü sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle yine harika bir matematik konusu işledik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala henüz abone olmadıysanız da abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.